Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ya kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu Özcan Deniz'in yeni görüntüsünü sizler için videomu da düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın